Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bölümde arkadaşlar büyüyeceklerle birlikte Kar Kasma Part otuz bir nokta bir ile karşınızdayım. Niye otuz bir nokta bir? Çünkü otuz biri yükledim ama o katıl özel kalacak. Normalde herkes açık yapacaktım ama ne yazık ki olmayacak. Ee, bu yılbaşı gecesi iki adet video gelecek, bilginiz. Hemen hazır videomuza başlayalım. Sizden tek isteğim abone olup like atıp bildirimleri de açınız lütfen. Başka hiçbir isteğim yok sizden. Hemen hazır videomuza başlayalım. Kar Kasma Part otuz bir nokta bir ile. İlk oyunumuz Outright. Dostlar, bu oyundan bazılarınız bıkmış, yüksünmüş. Discord'da da gördüm. Yani dostum, oyunun karı bitmiyor. Oyun iki lira on altı kuruş. iki lira on altı kuruş olduğuna bakmayın. İşlevi büyük. Boyu değil, işlevi büyük. Anladınız? Öyle ara kısma gelip Outdrive yazıyorum. Outdrive. Artık nasılsa bir altmış iki, bir otuz üç, bir seksen yedi, bir elli dört. O kadar Discord'da paylaşıyorsa hala fiyatları düşmüyor. Beni çok şaşırtıyor ya. bir kırk iki. Arka planlar da galiba kar ediyor diye hatırlıyorum ya. Hadi bakalım. Bakalım. Hayır. E, önceden kar ediyordu ya bunun bir tane arka planı. Allah Allah. Niye böyle hatırlıyorum bilmiyorum. Neyse. İlk oyunumuz bu. Bakayım hızlandırma paketi iyi miymiş? Hızlandırma paketi üretebiliriz çünkü. sekiz lira altı lira. Oo. Aa, aklıma yatmaya başladı bak bu oyun. Bu oyun biraz aklıma yatmaya başladı. Ee, evet evet. Bu oyun denenir. Bu oyun denenir. Neyse. Bol karlı bu zaten bu seri. otuz bir nokta bir özel. Bunu otuz bir diye olarak da kaydedebilirim bu arada. Sıradaki oyunumuz ise, e, üzerine tıklayamayacağım House of Defection mı? Detention ha. elli sekiz kuruş gördüğünüz gibi. Bakalım. Öğle ara kısmına gelip yapıştırıyorum oyun ismini. bir lira altmış bir kuruş, elli kuruş, elli üç kuruş, kırk dokuz kuruş. Yani oyun kendi parasının iki, iki buçuk katını çıkarıyor dostlar. Ya da üç katını çıkarıyor olabilir. Tabii ki de buna yine siz dikkat edeceksiniz. Şu şey de yine şu elimin alttaki masa da yine sarsılmaya başladı. Garip garip sesler çıkarıyor. Neyse. Russian Life Simulator. Bakalım. Ya altmış kuruş. Bunda artı on sekiz bir şey yok. Pazar. Bu oyunda altmış kuruş. Bakalım. Öğle ara kısmına gelip yapıştırıyorum oyunun adını. Kaç kuruştu? altmış kuruş muydu ya? altmış bir. Yani bu oyunda gayet karlı gözüküyor baktığıma göre. Evet. otuz bir kuruş, yirmi kuruş, yirmi dört kuruş, yirmi beş kuruş, yirmi kuruş. İyi ya, iyi. Bunun da piyasası iyi. Zaten oyun kendi parasını yine çıkarıyor. Kendi parasını hatta bir buçuk katını da size kazandırabilir aynı şekilde. Sıradaki oyunumuza gelecek olursak Hit of Chaos. Dostlar bu arada açıklama kısmına bıraktığım linki bazıları açmayı becerememiş. Yani Trojan falan diyorlar dostum. Açmayı bilmelisin o şekilde. Yani söyleyeyim dedim. Oyun bir lira. Gördüğünüz gibi. Pazar kısmına geliyorum. Topluluktan pazar.
Öyle ara kısmına gelip oyun adını yapıştırıyorum. Evet, bakalım. yetmiş yedi kuruş, otuz dört kuruş, yetmiş yedi kuruş, otuz iki kuruş. Bu biraz riskli bilginize. Bunu zaten bilerek ekledim, otuz iki kuruş. Yani bundan iki adet falan çıkarmanız ya da bir adet çıkarın yeterli. Bakalım alıcısı altmış kuruş falan da altmış üç kuruştan alıcısı var. Yani bunu hızlı düşüp satın direkt. Bu şekilde kar yapabilirsiniz. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Hızlı hızlı oyunları atlıyorum bu arada. Sıradaki oyunumuza da geçelim. Cockroach Simulator. Bunu e, yayında, Twitch yayınında dostlarımızla, ekiple beraber oynamıştık. Oyun bir lira beş kuruş. E, oyunun boyutuna bakmayın, işlevine bakın. Cidden oyun çok iyi. Yani hele altına iyi bakın derim. Neyse orası artık bende kalsın. Neyin altına bakacağını bu oyunu oynayanlar bilir. Hem oyunu oynayabilirsiniz hem kart düşürüp para da kazanabilirsiniz o oyundan. elli yedi kuruş, kırk yedi kuruş, elli beş kuruş, elli dört kuruş, kırk sekiz kuruş. üç adet kart düşürdüğünüz hesaba katacak olursak hepsini de kırk kuruştan vereceğiniz hesaba katacak olursak bir lira yirmi kuruş eder. Hatta bundan daha fazla kazanırsınız ama yine de on beş kuruş kar ediyorsunuz. Bu da cepte. Sıradaki oyunumuz Wintel Novel. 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 Nasılsa artık. Ara kısmına gelip oyununu yapıştırıyorum. Oyun bir lira on kuruş. Bu biraz riskliydi ya da oyun kendi parasını çıkarıyordu, öyle hatırlıyorum. Öğeleri ara kısmına gelip yapıştırıyorum oyunun adını. Bakalım. Abi dur, bu karlıydı. kırk sekiz kuruş. kırk sekiz kuruş, yetmiş dört kuruş, bir lira doksan bir kuruş, bir lira altmış sekiz kuruş. Yani oyun kendi parasının iki, iki buçuk katını çıkarıyor. Bu video özel bir video oldu cidden. Bakacak olursak da arka planlarına, emojilerine bir bakalım. Onlar bu kadar para etmiyordu yani. Parlak kartlar aslında yüz iki yüz bir şeyler ediyor yani elli. Bakalım. Bir tane de Win Hearts adında bir kalpli bir tane emojisi var. Emoji kırk üç lira. Bakalım şey neymiş? Nadir ifade. Çıkarmanız güç yani. O da yirmi sekiz lira seksen altı kuruştan satıcısı varmış. Tümü diyelim. Oo, bin iki yüz elli bir liraya alana bu arada geçmiş olsun. Neyse. Konuyu fazla dağıtmayalım. Sıradaki oyunumuz şöyle. Evet, Zombies on a Plane. Bakalım. Oyun bir lira. Ee, ve bu arada şöyle göstereyim. Oyunu şu şekilde almanızda fayda var. Aslında bu bir bundle oyunu tarzı bir şey. Hem oyun alıyorsunuz hem yani oyunun kendi parasını çıkarıyorsunuz hem de yanında iki üç tane D L C alıyorsunuz. Bu da profiliniz için bir artı olanak sağlıyor. Bakacak olursak da dur, dur şimdi video falan açar da. Şöyle bir lira seksen kuruş. Şöyle üç adet toplamda üç liradan e, D L C'lere sahip. Oyun kendisi bir lira zaten, bir lira seksen kuruştan bunu almanızı tavsiye ediyorum. Bakalım. Öğle ara kısmına gelip ara yapıştırıyorum. Ara kısmına.
Bakalım yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz iki. Yani aslında bu oyunu sadece size şeyini önerebilirim işte bu şekilde. elli kuruş, yirmi yedi kuruş. Biraz aslında bol riskli yani yüzde doksan riskiniz var. Yani bu öyle basit olmayacak bilginize. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Ve bu arada e, siz, siz bu videoyu izlerken, videoyu izlediğiniz anda bir tane çekilişimiz var. Çekilişimiz de bitmiş olacak bilginize. Bunu da bilgilendireyim yani. Böyle çekilişler istiyorsanız açıklama kısmında Discord adresimiz var ve yorumlar kısmında oradan ulaşabilirsiniz. altmış kuruş. Pazar diyoruz. Bakalım bu nasılmış. Öğeleri ara kısmına gelip yapıştırıyorum. bir lira otuz sekiz kuruş vesaire vesaire. kırk sekiz, otuz sekiz, kırk bir, otuz dokuz, kırk altı. Evet, bu şekilde şey var. Yani bu da tabii ki kendi parasının iki, iki buçuk katını yine aynı şekilde çıkarıyor. Aslında gayet iyi ya. Ve sonuncu oyunumuz bu da The Last Three. Bakalım şu listeyi de kapatıyorum. Artık videonun sonunda ufaktan geldi çünkü. altmış dört kuruşa bir adet oyun zaten. altmış dört kuruşmuş. Hem artık kütüphanenize de bir oyun ekliyorsunuz bu arada. Öğeleri kısmı gelip yapıştırıyorum. Bakalım altmış dört kuruştu. elli üç, elli beş, yirmi sekiz, on altı, yirmi altı. Gördüğünüz üzere böyle yani. Gayet iyi aslında. Bakacak olursak. Yani her türlü kendi parasının bir buçuk, bir çeyrek katını çıkarıyor. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğenip abone like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Öncelikle bize katıldıkları için Dark Phoenix, İmparator sekiz yüz yetmiş sekiz, Eternal Campus yani Fil Necati, Hasan İzzet, mister Riza, Corlex otuz bir, Spray, Süleyman Efe Selçuker, Cemil Duman, Taha Kuzgun, Yiğitan Uludağ, Şizan, Şizan, Ahbra, Mamis, Ahmet, Ali Demirkapı, Blue Eset, Kyle, Naci Şirin, Rosimi, Arda Kadayıfçı, Lektropol, Metix, Zor Bey abi, Ses Efektleri Ege, Longia, Montro, Hipnos, Flego, Oğuzhan, Eren Atlım, Utku, Warmax, Eagle Paw, Nurettin Tetik, Halis Elitok, Furkan, Seviye yirmi dokuz, M Y P, Veleşokus Prime, Y G beş iki, Ediko, Vmotion, Burhanettin Begici, E T S iki, M P Report Page, History F M H T, Kuzey, Kerim Bilgi, Baymutable ve Battle Fedaisi. Ahmet, Ali Demirkapı, Blue Eset, Kylo, Naci Şirin, Rosimi, Arda Kadayıfçı, Elektropol.